Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf İngilizce dokuzuncu ünite animasyonunu paylaşacağım. Videoma geçmeden önce kanala abone olup videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Hi Amy.
Hello Mary.
How are you?
I'm great. Thanks. You?
I am great too.
Is the cat next to you yours?
Yes, it is me.
Wow, so cute. I love cats.
I love cats too.
I wish I had a cat.
Let's go get you one.
Where do we get it?
From the animal shelter.
Okay, perfect. Let's go.
Okay.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugün karakterleri arkadaşım ile seslendirdik. Umarız ki bu şekilde daha yararlı olmuştur. Arkadaşlar bundan sonra karakterlerimi arkadaşlarımızla birlikte seslen, arkadaşımla birlikte seslendireceğiz daha doğrusu. Ee, bence böyle daha güzel oluyor. Yani bize göre daha güzel oluyor. Umarız ki siz de beğenmişsinizdir bu şekilde. Beğendiyseniz like atarak bize destek olabilirsiniz. Kanala abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz diyoruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.